Katarakt bizim göz merceğimizin bulanıklaşmasıyla, saydamlığını kaybetmesiyle ortaya çıkan bir hastalık olup dünyada tedavi edilebilen körlüğün en sık nedeni olmaktadır. Göz merceğimiz nerededir? Nasıl bir dokudur? Önce onun hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Göz merceğimiz, göz bebeğimizin ve gözümüze renk veren iris tabakamızın arkasında disk şeklinde bir doku. Çok ince bağcıklarla irisin arkasında göze tutunmakta ve yaşla birlikte veyahut da bir takım sistemik hastalıklar ya da bir takım sistemik veyahut da göze kullanılan damlalar sonucunda oluşabilmekte ve saydamlığını kaybetme sonucunda da görme kaybına neden olabilmekte. En sık nedeni yaşlılık ama yaşlılığın yanında metabolik hastalıklar, işte bunların başında şeker hastalığı, işte galaktozemi veyahut Marfan sendromu gibi bir takım sendromik hastalıklar, hatta çok yaygın toplumda işte Down sendromlu hastalarda daha erken yaşlarda katarak oluşmakta. Yine şeker hastalarında normalde 60-70'li yaşlarda gözüken katarak hastalığı bir 10 yıl 15 yıl daha erken olabilmekte. Ve kataraktın tedavisi de tüm dünyada cerrahi, ilaçla yani medikal bir tedavisi bulunmamakta. Bazen doğuştan da katarak olabilmekte. Bu genellikle anne karnında bebeğin geçirdiği hastalıklara bağlı ki bunların başında kızamıkçık hastalığı gelmekte ve bebek doğduğunda kataraktlı bir şekilde doğmakta. Hastalarda ışığa hassasiyetin artması, gözlerde kamaşma, bazen hastalar katarak sonucunda uzağı görmeyi bırakıp uzağı az görürken yakın görmeye başlayabilmekte ve bunu da hasta ben yakını görmeye başladım, uzağı iyi göremiyorum ama yakını görmeye başladım. Hatta bazen işte onun 50'li yaşlarındaki çocuğu, torunu ya ben göremiyorum ama dedem yakını işte gözlüksüz okumaya başladı diyebilmekte. Bu aslında katarakta bağlı oluşan bir miyopi sonucunda hastanın yakın görme kazanması ama tabii bu da çok net bir görme değil, bulanık bir görme. Tedavisi tüm dünyada biraz önce söylediğim gibi cerrahi, başka bir ilaçla medikal tedavisi yok. Fako yöntemi denen bir ameliyat yöntemi ortaya çıktı ve bu ameliyatta çok küçük 2-3 milimetrelik kesilerle, ince iğnelerle kesiler yapılıp Fako yöntemiyle lens parçaları küçük parçalara ayrılıp vakumla aspire edilerek göz içinden alınmakta ve kalan küçük parçalarda bir şekilde gene aspirasyon kanülleriyle aspire edilip gözün içine o küçük delikten katlanan yani 2-3 milimetreden girip daha sonra 12-13 milimetreye kadar genişleyebilen bir mercek takılıp ameliyat bu şekilde sütür konmadan, yüksek astigmat olmadan, işte hastanede yatma gerektirmeden aynı gün ameliyat olup evine gider hale gelindi. Hatta bazen hiç kapatmadan bile hastalar ameliyat olup gidebiliyor. Ama burada da gene ameliyat işte bundan 10 yıl 15 yıl önce genel anestezi altında yapılabilirken daha sonra iğneyle uyuşturup ameliyat yapılmaya geçti ama şimdi son yıllara geldiğimizde 2 veya 3 kez bir lokal anestezik damla damlatılıp onunla uyuşturup göz hareketliyken ameliyat yapabiliyoruz ve hasta sadece sizin dokunduğunuzu hissedebiliyor. Başka hiçbir şey hissetmiyor, ağrı hissetmiyor, acı hissetmiyor, gözde bir kanlanma olmuyor. Bir gün kapatıyorsunuz, ertesi gün hasta gözünü açtığında ne kadar görme kapasitesi varsa o kadar bir görmeyle mutlu olabiliyor. Katarakt bazen çok sorulan bir soru. Katarakt olduktan sonra bir daha katarakt olur mu? Katarakt olduktan sonra siz o dokuyu alıyorsunuz ve onun yerine bir nevi bir suni şey koyuyorsunuz, protez koyuyorsunuz. Yani mercek, taktığımız mercek bir protez vazifesinde. Bir daha kataraktın olma şansı yok çünkü o dokuyu komple çıkarttınız. Ha, merceği taktığımız gözün kendi lensinin arka zarı orada şeffaf bir zar, onu bırakıyoruz ama bu zar bazen özellikle gençlerde, hatta çocuklarda %100'e yakın şey yapılabiliyor. Buzlu cama veyahut da bulanıklaşabiliyor, saydamlığını kaybedebiliyor. Bu biraz hastanın genç ve gençliğiyle ilgili, bazen de çok sebebi belli olmadan oluşabiliyor. Bazen de takılan merceğin kalitesiyle biraz ilintili olabiliyor. Ama son yıllardaki geliştirilen merceklerin büyük çoğunluğu bunun matlaşmasını veyahut da bulanıklaşmasını önleyecek cinsten mercekler ve yıllar geçtikçe bu da azalıyor. Ha, bu olursa ne olur? Olursa çok önemli bir şey değil. Bir yak lazer dediğimiz bir şeyle 2 veya 3 defa bir ışın atıyorsunuz. Tıpkı şey gibi, yani bazen araba camları kırıldığı zaman buzlanır. Ne yaparsınız? Yumruğunuzu vurarsınız, açarsınız. Onun gibi bir mekanizmayla o böyle bir işlemle 1-2 saniyelik bir işlemle hasta tekrar eski görmesine kavuşuyor. Yani katarakt olduktan sonra bir daha katarakt olma şeyi yok.